Mısır, binlerce asırdan bu yana onlarca farklı medeniyete ev sahipliği yapmış, farklı krallıkların hakimiyet ve tesiri altına girmiştir. Nil Nehri'nin akıttığı doğrultuda uzanan yeşil arazilere sahip olan Mısır, büyük çoğunluğu çöl iklimine sahip geniş topraklara sahiptir. Bir Kuzey Afrika ülkesi olmasının yanı sıra aynı zamanda Şam ve Kudüs'e olan yakınlığıyla Araplardan büyük oranda etkilenmiş, bu sebeple Afrika'nın diğer bölgelerine göre daha kozmopolit bir yapıya sahip olma özelliğini asırlar boyunca korumayı başarabilmiştir. Mısır, sahip olduğu karışık demografik yapısı sayesinde farklı kültürlere ev sahipliği yapmış, böylece sanatından mimarisine, tıptan astronomiye kadar pek çok ilimde gelişme kat etmiştir. Öncü isim ve alimler tarafından inşasına çalışılan medeniyet sertifikasını çok erken dönemlerde kazanmış olan Mısır, en önemli ülke hatırası olarak bünyesinde Ahram adını verdikleri piramitleri barındırır. Piramitler bugün bile tam olarak nasıl inşa edildiğine akıl sır erdirilemeyen bir mimari harikasıdır. Piramitlerin nasıl yapıldığına dair pek çok teori bulunmaktadır. Mantıki zemin üzerine inşa edilerek açıklanmaya çalışılan bu durum, her ne kadar rasyonel tahmin ve verilere dayansa da inanılması zor bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Mısır'ın önde gelen sanatçı ve bilim adamları bugün bile bu sırrı keşfetmek için yoğun çaba sarf etmekte, devasa boyutlardaki bu piramitlerin nasıl olur da inşa edildiğini açıklamaya çalışmaktadırlar. Ancak belki de bu durum asırlar öncesinde tespit edilmiş bir cevapla açığa kavuşmayı bekliyordur. Kays bin Kinane ismindeki bir Arap dil bilimcisi ve coğrafya alimi, Mısır firavunlarının o dönemde insanları müthiş bir sistemle çalıştırdıklarını anlatıyor. Köleliğin hiçbir dönemde olmadığı kadar aktif ve acımasız olduğunu dile getiriyor. Ona göre Mısır medeniyetinin inşa edilmesinin altında kan ve gözyaşı var. Afrika'dan esir edilerek köleleştirilmiş insanlar evlerinden ve ailelerinden uzakta ağır işler altında çalıştırılmaya zorlanıyor. Normal bir insanın yapamayacağı büyüklükte işler yapmaya mecbur bırakılıyorlardı. Matematik ve fiziği kullanmayı iyi bilen o dönem uzmanları, köleleri kullandıkları ipler ve taşıma araçları yardımıyla nasıl ağır yükleri kolayca çekip taşıyacaklarını hesap ediyor. Onların hesaplamalarına göre büyük bir grup insan bu yüklerin altında ezile ezile de olsa taşıyıp işlerini tamamlıyorlardı. Kays bin Kinane'nin anlattığı şeyler size bir şey hatırlattı mı? Avrupa'nın ve Amerika'nın inşasında yakın geçmişte olduğu gibi bundan binlerce yıl önce de bazı medeniyetler kendi çıkar ve menfaatleri için zayıf olanın boğazına çökmüş, onu evinden ve yuvasından ederek yaşama hakkı bile vermeyecek derecede ağır işlerde karnı aç bir halde çalıştırarak zulmetmişlerdi. Yapılan bu muamele dünya üzerindeki herhangi bir canlıya müstahak mıdır? Yüce Allah bunu yapanların hesabını sormayacak mıdır?
Elbette soracaktır. Ancak dikkat etmemiz gereken bir durum var ki, insanoğlunun hangi çağda olursa olsun kendi çıkarları için başka insanlara vahşet uygulamış olmasındadır. Dinsiz ve vicdan sahibi olmayan her toplum bu türden zulüm ve haksızlıkları kendisine hak görmüş, bunu yaparken büyük bir zevke hareket etmişlerdi. Bugün tarih kitaplarımızda acı bir olay olarak bahsi geçen bu meseleler ne yazık ki fırsat birinin eline geçtiğinde başkasına reva görülen bir muamele olmaktan da öteye geçemeyecektir. İşte böylesi bir durum insanoğlunun içini burkan, canını sıkan bir vaka olarak karşımızda ayan beyan belirmektedir. İnsanlığın medeniyet inşası olarak gördüğü bazı olaylar aslında bir başka medeniyetin yıkımına dönüşüyor, kan ve gözyaşına gark olmalarına sebep oluyorsa, orada bir entelektüel birikimin oluşmasından çok cehalet ve zulüm kültürünün neşet etmesinden bahsetmemiz yanlış olmaz. Hiçbir toplum bir başkasının enkazı üzerine kendisini inşa ederek yükselemez. Tarih bunun aksine bir anlatım tarzı izlese de bugün bu durum hakikatin yegane yansıması olmaktan başka bir hal çaresi olarak görülmemektedir.